Merhaba arkadaşlar, ben Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisi Ahmet Nergiz. Bugün size C# dilinin tarihçesi ve kurulumu hakkında bilgi vereceğim. İçindekiler: C# nedir? C# tarihçesi, C# kurulumu ve kaynaklar. C# nedir? Microsoft tarafından geliştirilen bir programlama dilidir. Programlama dilleri arasında en çok tercih edilen C ve C++ ile etkileşimli şekilde geliştiren ve modern bir kodlamaya sahip olan C#, birçok platform destekleyen Java dili ile de oldukça fazla benzerlik gösteriyor. Bu benzerliklerden en önemlisi ise .NET Framework platformunda nesnesel bir dil olmasıdır. C# tarihçesi. Microsoft tarafından ASME ve ISO standartlarına göre geliştirilmiş orta seviye bir programlama dili olan C#, zamanla bu standartların dışına çıkmış ve C# 3.0 ile birlikte kendi standartlarını oluşturmuştur. Dili tamamen .NET için geliştirmeye başlamıştır. Sonuç olarak Microsoft hiçbir kurum ya da kuruluşa bağlı kalmaksızın oldukça güçlü ve kullanışlı bir programlama dili geliştirmiştir. Yazılım dünyasında diller güçlü, orta ve zayıf olarak nitelendirilir. C# dilinin orta seviye bir dil olmasının sebebi ise hem günlük konuşma diline hem de makine diline söz dizimi olarak eşit mesafede bulunmasıdır. C# dilini geliştiren ekibin başında Anders Hejlsberg bulunur. Anders Hejlsberg geliştirdiği bu dilde o dönemin en beğenilen ve en yaygın olan nesne yönelimli dili olan Java dilinin söz dizimini kullanmıştır. Peki C# dilinin ismi nereden gelmektedir? Aslında bu sorunun cevabı oldukça basittir. C ve C++ dillerinden ismini almaktadır. Yani şöyle ki C dilinden bir tam sayı değişkeninin değerini arttırmak için plus plus işareti kullanılır. Bu yüzden C'den sonra geliştirilen ve nesne yönelimli birçok özelliği içinde barındıran C++, C'nin bir fazlası demektir. C# ise bu açıdan bakılırsa C'nin iki fazlası, yani C++++ olarak ifade edilir. C# dilinin tasarımındaki temel amaç ise basit ve kullanım amacına uygun olmasıdır. Bununla beraber nesne yönelimli bir dil olması ve daha önce C ve C++ dilini kullananların rahatlıkla C# diline uyum sağlayabilmesi de C dilini tercih edilebilir bir dil haline getirmektedir. C# kurulumu. İlk olarak Visual Studio kurulum dosyasını indirmek için Google'a Visual Studio yazıp arama butonuna basıyoruz ve karşımıza gelen en üstteki adres genel Visual Studio'nun kendi adresi oluyor. Buraya tıklıyoruz. Açılan sayfa üzerinde 3 tane IDE göreceksiniz. Bu IDE'lerden Visual Studio indirin seçeneğinin altında Community 2019 versiyonu tıklıyoruz. Çünkü en güncel versiyon şu an Community 2019 var.
Böylece indirme işlemi otomatik olarak başlatmış oluyoruz. Açılan kurulum ekranında devam butonuna tıklıyoruz ve kurulum başlatıyoruz. Visual Studio Installer kurulumu tamamlandıktan sonra aşağıdaki pencereye benzer bir kurulum ekranı sizi karşılayacaktır. Bu ekranda Visual Studio ile kullanacağımız programlama dili ve paketleri seçerek Visual Studio'yu kurabiliriz. Ama biz C# programlama dilini kullanacağımız için bu sayfadan sadece .NET masaüstü geliştirme ve evrensel Windows platformu geliştirme seçeneklerini seçip sol alttaki yükle butonuna basmalıyız. Bu kurulum işlemi bilgisayarınızın hızına ve internetinizin hızına bağlı olarak değişebilir, süresi değişebilir. Ardından Visual Studio'nun kurulumu tamamlanmış olacak. Görüldüğü üzere karşımıza IDE'nin karşılama ekranı gelecektir. Bundan sonra ilk projemizi oluşturmak için sağ altta yeni bir proje oluştur seçeneğine tıklıyoruz. Yeni bir proje oluştur seçeneğine tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir pencere geliyor. Buradan projemizi hangi dilde yazacağımızı belirliyoruz. C Sharp, Java, C++ ya da başka herhangi bir dili buradan seçebiliriz. Biz C Sharp seçtik. Platformumuzu seçiyoruz. Platformdan kastım Windows olur, Linux olur, iOS olur. Artık bilgisayarınızda hangisi yüklüyse buradan platformunu seçiyoruz. Buradan da proje türlerini seçiyoruz. Yani projemiz ne olacak? Yani bir konsol uygulaması mı olacak, yoksa bir ofis uygulaması mı, yoksa bir oyun uygulaması mı yazacağız? Bunu proje türümüzü seçtikten sonra sağ alttaki sonraki tuşuna basıyoruz ve karşımıza bu ekran geliyor. Burada projemizin adını değiştirebiliriz. Konumunu, yani projemizin kaydedileceği adresi değiştirebiliriz buradan. Sonra bunları ayarladıktan sonra sağ altta tekrar oluştur butonuna basıyoruz. Ve Visual Studio'nun ana sayfası karşımıza geliyor. Buradan buraya kodlarımızı yazıp şuradaki yeşil küçük oktan da kodlarımızın çalışıp çalışmadığını kontrol edebiliriz. Kaynaklarım bunlardır arkadaşlar. Eğer bu konular hakkında daha fazla ve ayrıntılı bilgiye sahip olmak istiyorsanız buradaki kaynaklardan yararlanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlginiz için teşekkürler. İyi günler.